Merhaba millete. Sonunda beni tek başıma odaya çıkardılar he.
Uykum geldi. Uykum geldi.
Yıllar sonra karım çıkıp geldi de.
Ha.
Ya Karım karım karımı ne yaptın?
Kim efendim? Kim efendim?
Karımı karımı ne yaptın?
Karı, Ha siz Bayan Lady'den söz ediyorsunuz.
Karımı ne yaptın?
Efendim merak etmeyin, o işin çaresine bakacağız ben. Güzel karınız.
Aşağıdaki hanımla bu yaşlı bey evli mi?
Doğrusunu söylemek gerekirse ben de emin değilim ama öyle galiba.
Şimdi siz o çocuğun babası değil misiniz?
Keşke bundan da emin olmasaydım.
Ha, o üvey babası.
Şimdi, evet, evet, evet ama şimdi onu hatırlatmazsanız çok sevineceğim.
Bak sen güzel gencecik kadınla evlenivermiş. Ee, eski toprak ne de olsa.
Ne, ne demezsiniz, ne demezsiniz.
<laughs> Bu yaştaki başarınızı takdir ediyorum.
Ne zannettin evlat? Ben bu işe on üç yaşında masa altında başladım. Hop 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 hop.
Başhemşire hastalardan Bay Leslie'yi bulmamı istemişti, onu buldum işte.
Kimi bulmuş?
Yalnız ikinci cerrahide değil. Ay ben onu üçüncüde buldum.
Kızım ne diyorsun sen, ne diyorsun?
Hastada da ne gut ne prostatmış. Ay adam Alzheimer'mış.
E bırak şimdi hayat hikayesi anlatmayı. Görmüyor musun burada başhemşire ölüm kalım mücadelesi veriyor.
Aman o ne yapar yapar başını belaya sokacak bir durum bulur.
Sen gitsene, işin yok mu senin? Git git buradan, git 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 buradan.
Annesi de pek şeker, pek güzel bir kızmış. Teşekkür ederim.
Bayan Muni, efendim ben bu mutluluk tablosunu bozmak niyetinde değilim. Kesinlikle yanlış anlamayın ama e, komiserle başhemşire buraya doğru geliyorlar. Eğer aman tanrım geliyorlar, gel buraya.
Ay,
Buraya gel. Şimdi buradan hemen kaybolman gerekiyor, anladın mı öyle?
Ben komiserden korkuyorum ki be.
Benim ödüm patlıyor.
Beni dinle. Eğer komiser seni burada yakalarsa cinayete teşebbüs suçundan içeriye atar, haberin olsun.
Aa, cinayet mi?
Evet efendim.
E o zaman gene soruşturma açarlar.
Aynen öyle olur.
Uğraştım ve çıktım. He, nasılsınız millete? Aa, bu benim eski karıya benziyor be. Merhaba, ben bir Leslie.
Merhaba, ben de Ted Bundy'nin annesiyim.
Oy.
Ay, emekli doktor falan mısınız?
Anne!
Evet, buyurun, buyurun. Banyoya.
Nereye, nereye?
Banyoya efendim, buyurun.
E o da benimle gelsin.
Harika.
Annemi de götürelim. Hadi anneciğim.
Yabancı bir adamla ne işim var benim?
Hadi anneciğim.
Bana bakın, bu diğerleri gibi sahte değil, değil mi?
Değil, değil.
Bak, bu konuşma başarılı geçerse rektörlüğün yolunda önemli bir aşama olur.
Öyle mi?
Ya.
Benim hiç aklıma gelmedi nedense.
Hmm, hadi hadi atma. Bu sempozyumda konuşma yapmanın rektörlük için aşama olduğunu herkes bilir. Geri zekalılar bilir.
Demek rektörlük ufukta göründü ha?
Ee, ben nasıl rektör oldum sandın?
Evet. Ben de yıllardır bunu düşünüyordum. Siz gerçekten nasıl rektör oldunuz?
Çeneyi bırakalım da işimize bakalım.
Hı?
Beş dakika sonra seni ofisimde bekliyorum Doktor Morgan.
Beş dakika efendim. Oturabilir miyim?
Sana bir kahve yapayım.
Hayır, teşekkür ederim, sağ olun. Ben oturamam ama benim karım hastanede ve birazdan konuşma yapmam. Yok, bu, bu şaka değil mi bu ha? Şaka mı bu?
Vallahi değil.
De, de, hemşire tek, o bebek benden olmayabilir.
Senden başka kimse yoktu hayatımda.
Yok muydu?
Bak ben bunu sana söylemeyi düşündüm. Ama bu senin hayatını alt Etmekten başka bir işe yaramayacaktı.
Jane çok naziksin, çok da teşekkür ederim ama e, şunu da bilmek istiyorum. Yani bu kadar göz yaşartıcı fedakarlıktan sonra hayatımın en önemli gününde neden anlatıyorsun bunları?
Leslie yüzünden.
Leslie mi?
Adı Leslie.
Bebeğin adı Leslie mi?
Bebek biraz on beş yaşında.
Oo, o kadar oldu mu bebek?
Ben ona e, babasının soyadı Tate olan ünlü bir dağcı olduğunu söyledim.
Dağcı mı?
Leslie daha bebek yaşındayken dağa tırmanıp ölmüştü.
Bir dakika şimdi babası dağa tırmanırken öyle, öyle mi?
Ağrı Dağı'na.
Babası Ağrı Dağı'na tırmanıyor.
Nuh'un gemisini ararken.
Nuh'un gemisini arıyor ve oradan düşüp ö, ö, babası ölüyor. <laughs>
Doktorlar odası burası mı?
Evet e, ama adından da anlaşılacağı gibi doktorların istirahat odası yani.
Ben annemi arıyorum.
Anneni mi?
Evet, doktorlardan biriyle konuşmak için buraya çıkmış.
Aa, tamam tamam hatırladım ben. Bu şeyi diyorsun sen. Az önce burada bir bayan vardı. Galiba sen merdivenle yukarıya doğru çıkarken o asansörle aşağı indi.
Sen burada doktor musun?
Anlamadım.
Sen burada doktor musun dedim babalık.
Ben burada doğru hastayım ben.
Hasta mısın?
Hastayım. İşte buranın hastalarından biriyim. Taburcu oluncaya kadar da böyle doktorların ayak işlerine falan bakıyorum. Keşke herkes böyle iyilikler yapsa değil mi? Dünyada hiç sorun kalmazdı.
Aşağılık pis domuz.
Ve delikanlı rica ederim kendine gel ama.
Aşağılık pis bir domuz o.
Kim kim o aşağılık pis bir domuz kim?
Kim olacak? O babam olacak. Aşağılık oğlu aşağılık herif.
Senin baban öyle birisi değildi bir kere.
Sen nereden biliyorsun? Tanıyor musun benim babamı?
Yok. Yok. Sadece ben babalar genelde öyle olmaz onun için söyledim.
Benim babam var ya aşağılık oğlu aşağılık. Onu böyle elime geçirirsem suratının ortasına bir tane koyacağım ben. Ama...
Yok yok. Sen yapmazsın öyle şeyler değil mi çocuğum? Bak.
Öyle bir yaparım ki babam gelmeden şuradan şuraya gitmiyorum ben.
Delikanlı bunu annenle konuşsan daha doğru olmaz mı acaba?
Ay, midem bulanıyor.
Bir bu eksikti.
Uf, kusacağım galiba.
Kalk hastasın sen annenin yanına. Hadi hadi gideceğiz çabuk.
Ha, amca vallahi bütün söylediklerimi geri alıyorum amca. Babam gelsin ona vurmayacağım amca.
Oh, daha ne kadar bekleyeceğim? Sayın Rektör açıklayabilirim efendim. Durun. Rektör niye bu kadar sinirlenmiş bana?
Konuşmasına asla yardım etmem ama en ufacık bir hata yapsın elinden çekeceği var diyor.
<laughs> Şaka yapmıştı rektör. Hadi sen git önlerden ileride.
Ama daha çok erken. Bu da kim?
Çünkü.
Annesini biraz önce kaybetti de.
Ay.
Başın sağ olsun yavrum ama üzülme bak. Çünkü Tanrı verir, Tanrı alır. Çünkü veren de o, alan da o. Ne yapacağız?
Ben aslında babamı arıyorum. Babamı kaybettim mi?
Sen biraz susar mısın? Allah rızası için susar mısın biraz biraz?
Babamın buralarda bir yerlerde olduğunu biliyorum ben.
Aferin yavrum, babana bundan sonra da destek olmalısın canım.
Midem bulanıyor.
Rosemary sen git sen git artık. Zaten ee, Doktor Ted onunla ilgilenecek anladın mı? Değil mi Ted?
Sizin haberiniz yok. Başhemşire pencereden düştü.
Ha o mu?
He.
Ve konferansın başlamasına on beş Dakika kaldı.
Aman tanrım, benim gitmem gerekiyor. Çok üzgünüm sizi yolcu edemeyeceğim için. Görüşürüz, tamam?
Görüşmek üzere Rahip amca.
Ha, sizin babanız bulundu mu?
Bulundu.
Ben buna çok sevindim.
Ama size kim olduğunu söyleyemem.
Söyleyemez.
E, size bakacak mı bari?
Bakacak tabii.
Demek bana kim olduğunu söyleyemezsiniz demek.
Rosemary, bir tek sana değil karıcığım, kimseye söyleyemeyiz, anlasana.
Konuklar yavaş yavaş gelmeye başladı.
Onları geldiklerine pişman etmeyeceğiz değil mi efendim?
Kayıyorum, kayıyorum.
<laughs> Yani Ted, koskoca adamsın, niye korkuyorsun? Kay gitsin Ted. Ha? Size bir içki ikram edeyim hemen.
İçki miçki istemiyorum. Sen konferans verenin konukları kapıda karşılamasının gelenek olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ee?
Ama çok umursamıyorum bunu. Umursa... Umursamıyorum efendim. Çünkü e, hayranlarımın beni konferanstan önce görmelerini istemiyorum. Ya, ya. Ben bu gecenin yıldızıyım. Neyim Ted?
Yıldızı.
Gel yanıma.
Hayranlarımın seni görmemesi demek de ne oluyor şimdi?
İmdat! İmdat! İmdat!
Yani, yani koskoca adam hala yükseklik korkusu var efendim.
Oo! Oo!
Ee, bak bunu çözmemiz lazım bugün, tamam mı? Tam yerindeyiz. Şimdi bana güven Ted, tamam mı? Şimdi bir iki üç deyince birlikte atlayacağız. Efendim izninizle.
Tamam.
Bir, iki, üç, hoppa!
Ha?
<laughs>
Evet efendim, o genç adamın hiçbir suçu yok, onu ben baştan çıkarttım.
Tamam o zaman mesele yok demektir.
Ha?
Ee, bir de rahiple görüşsem iyi olacak.
Rahip mi? Ne rahibi?
Delikanlı olay sırasında bir de rahip olduğunu söylemiş. Bakın.
Ay, hasta var burada. Yalnız ben etrafta rahip falan göremiyorum.
Ee, o da hastalarınızdan biri galiba.
Ee, ha, o rahip mi?
Tabii canım, nasıl bilmezsin? Gutu ve prostatı olan rahip.
O rahip.
Evet, onu da görsem iyi olacak.
Ha. Ne bileyim.
Sakıncası yoksa iyi olur.
Ne bileyim.
Bakın, o da sizin söylediklerinizi doğrularsa sorun kalmaz.
Doğrular efendim, doğrulamaz mı?
Tamam o zaman onu da göreyim.
Bir tane başhemşire kostümü bulabilir misin?
Çamaşırhaneden bulurum.
Evet.
Ay David, yoksa sen bir skeç mi düşünüyorsun? Moral gecesi için.
Evet, evet. Bir skeç düşünüyoruz değil mi?
Ay canım ya.
Seni de kadınlığın simgesi olarak kullanacağım. Nasıl fikir?
Üstüne bile para alacağım öyle mi?
Aynen öyle. Eğer iyi yaparsan prim de cabası.
Hem karlı hem de eğlenceli bir iş desene David.
Kesinlikle. Hadi git bul şu kostümü, yürü. Hadi.
David, onu başhemşire kılığına sokamazsın, yapamazsın bunu.
Yaparım efendim, sokarım. Ondan hala birini bulamam bu iş için biçilmiş kaftan. Zaten kadınsı tavırları her zaman vardı onun, sürekli böyle.
Ama takım taklavatı da yerinde.
Aa. T.
Nasılsın?
Ben her şeyi çiftli görüyorum. Sen niye teksin?
Ben iki tane başhemşire olduğunu bilmiyordum.
Ee, şimdi biz de bilmiyorduk. Gerçekten çok şaşkınız. Ee, kendisi ameliyathanenin başhemşiresi. Ee, ben de kulak burun boğazın başhemşiresiyim. Ee, yok, o kulak burun boğazın başhemşiresi olsun. Ben ameliyathane... Aman neyse işte. E şimdi ee, neler anlattı bakalım size kulak burun boğaz.
Kulak burun boğaz her Şeyi itiraf etti.
Aa, ne itiraf etti kulak burun boğaz?
Bu banyo penceresindeki oyunun masum bir aşk oyunu olduğunu.
Pencere pervazındakinin mi?
Yes canım.
İçti içti kanını biraz fazla kaynatmış da.
Evet o öyledir. İçti mi azar o biraz. Küçük, genç, yaşlı, büyük hiç dinlemez. Gözü kimseyi görmez. Azar.